Hep söylüyorum, bu piyasalarda kazanan sabırlı olan olur. Kısa vadeli dalgalanmalara takılan, manipülasyonlara kanan kaybeder. Şimdi herkes gram altın çıkar mı diye soruyor. Kısa vadede ufak geri çekilmeler olur. Hatta beş bin üç yüz T L'lere kadar sarkmalar bile görebiliriz. Fakat bu düşüşler panik sebebi değil, fırsattır. Çünkü büyük resme baktığında altının yönü yukarı, dolar da öyle. Şu anda kırk iki lira seviyelerinde ama bu yapay bir denge. Rezervler satılarak kamu bankalarıyla bastırılan bir tablo bu. Gerçek piyasa kendi haline bırakıldığında kur zaten kırk beş kırk altı seviyesine oturur. Enflasyon bu kadar yüksekken, cari açık bu kadar büyümüşken T L'nin değer kazanma ihtimali yok. Doların da uzun vadede yukarı gideceği belli. Ama tekrar söylüyorum, burada önemli olan kademeli hareket. Çünkü piyasada manipülasyon çok. Aniden giren aniden çıkan kaybeder. Bir, küçük küçük al. İki, hedefini uzun vadeli tut. Üç, balon fiyatlardan uzak dur. Kademeli alım yap. Sabırlı ol. Sistemin gürültüsüne kapılma. Çünkü bu ekonomi sessiz sakin kazandırmaz. Sabırlıya, inatçıya kazandırır. Şimdi gelelim F E D tarafına. iki bin yirmi beş içinde faiz indirimleri devam edecek. Her indirim ons altını biraz daha yukarı taşır. Dolar endeksi zayıfladıkça altın güç kazanır. Enflasyon küresel çapta kontrol altına alınamayacak çünkü enerji fiyatları hala yüksek. Rusya-Ukrayna savaşı bitmedi. Orta Doğu'da gerilim dinmedi. Bu ortamda kimse ucuz enerji beklemesin. O yüzden üretim maliyetleri artacak, fiyatlar yükselecek. Yani paranın alım gücü düşmeye devam edecek. Sen T L'de kalsan da, dolar alsan da, euro alsan da sonunda kaybediyorsun. Çünkü hepsi kağıt. Kağıt para eriyor, yok oluyor. Gerçek değer altın, gümüş ve fiziksel varlıklarda. İşte o yüzden bu dönem servet koruma dönemi. Kimse zengin olacağım diye değil, paramı koruyacağım diye hareket etmeli. Bazıları diyor ki hocam borsada iyi gidiyor. Evet, borsa nominal olarak artıyor ama reel kazanç yok. Çünkü enflasyon yüzde yetmiş, kur baskılanıyor. Yani on bin puan artış seni zengin etmiyor, sadece yerinde saydırıyor. Bu tablo değişmezse borsada bir süre sonra düzeltmeye gider. O zaman yine altın parlayacak. Petrol tarafında da işler karışık. Orta Doğu ateş hattında İran, İsrail, A B D üçgeninde her gün yeni bir tehdit. Eğer orada ciddi bir çatışma çıkarsa petrol yüz doların üstüne fırlar. O da zincirleme şekilde her şeyi etkiler. Enflasyon artar, dolar güçlenir, altın rekor kırar. Yani şu anki sessizlik fırtına öncesi sessizlik. Bakın dostlar, burada asıl mesele sadece altın ya da dolar değil, mesele güven. Bu ülkenin ekonomisinde artık kimsenin güveni kalmadı. Vatandaş neye inanacağını şaşırmış durumda. Dolar, euro, bitcoin, petrol hepsi ayrı bir sinir harbi.
Ama önce şunu net söyleyeyim. Kimse size ekonomi toparlanıyor falan masalı anlatmasın. Gerçek rakamlar ortada, gerçek hikaye sokakta, markette, cebimizde. Şu anda gram altın beş bin dört yüz yirmi üç T L civarında. beş bin dört yüz T L seviyesine tutunmaya çalışan bir altın var elimizde. Bu aslında bir öncü sinyal. Çünkü ons altında dört doların hemen üzerinde yeniden zemin bulmaya başladı. Bu tablo bize kısa vadede altının yönünün yukarı olduğunu gösteriyor. İlk etapta dört bin yüz, ardından dört bin iki yüz dolar bandına doğru bir hareket bekleniyor. Sonrasında ise bir dengelenme süreci göreceğiz. Yani kısaca altın bir mola verdi ama koşuya kaldığı yerden devam edecek. Şimdi bazıları hocam beş bin dört yüz T L çok yüksek değil mi, buradan alınır mı diye soruyor. Cevap net. Altın uzun vadede pahalı olmaz. Kademeli al, kenara koy, unut. Yarın bir gün altı T L, yedi T L konuşulduğunda keşke dememek için bugün sakin alımlar yapmak lazım. Bugün televizyonu açıyorsun, biri enflasyon düşüyor diyor, öbürü faiz indirimleri sürecek diyor. Sonra markete gidiyorsun, fiyatlar üç katına çıkmış. E hani düşüyordu? Bu kadar çelişki içinde yatırımcının kafası karışmasında ne yapsın? Gerçekleri konuşmak artık cesaret işi oldu. Ama ben söyleyeyim, bu tablo geçici falan değil, yapısal bir çöküşle karşı karşıyayız. Altın neden yükseliyor biliyor musunuz? Çünkü güvenli liman arayışı büyüyor. Dolar bile artık güvenli liman sayılmıyor. Amerika bile otuz dört trilyon dolarlık borcun altında eziliyor. Her ay yeni tahvil basıyorlar. Sistem sahte bir dengeyle ayakta duruyor. Altın bu yüzden değer kazanıyor. Çünkü altının arkasında kağıt değil gerçek, fiziksel, elle tutulur, sonsuz ömürlü bir varlık. Ne savaşla değerini kaybeder ne seçimle. O yüzden ben hep diyorum, altın al, yastığın altına koy, unut. Ama Türkiye'de maalesef kısa vadeli düşünme hastalığı var. Millet hemen zengin olmak istiyor. Sabah beş bin dört yüzden alıyor, akşam beş bin üç yüz seksene düşüyor diye panikliyor. Arkadaş, bu iş sabır işi. Altın bugün düşer, yarın çıkar. Önemli olan trendin yönü. Trend yukarı, senin görevin fırsatı kollamak, krizden kazanç çıkarmak. Çünkü bu sistemde kaybetmemek bile kazançtır. Biraz da petrol tarafına bakalım. Brent petrol şu anda doksan dört dolar civarında. Orta Doğu'da gerilim tırmanıyor. Amerika İran'la yeniden restleşiyor. Rusya hala Avrupa'ya gözdağı veriyor. Bu tablo petrol fiyatlarını yukarı iter. Ama ilginç olan şu. Türkiye bu tabloyu da fırsata çeviremiyor. Çünkü üretim yok, enerji ithal. Yani petrol yükselirse bizim cari açık büyür. Altın yükselirse T L değer kaybeder. Dolar yükselirse ithalat durur. Kısır döngü bu. Sadece dışarıdan para gelirse sistem bir süre daha döner ama o para da kısa vadeli sıcak para. Yani gelir, alır, gider. Bizim cebimizde hiçbir şey kalmaz. Bak bir örnek vereyim. Şu an Londra'daki yatırımcı Türkiye'ye bakıyor. Faiz yüksek, T L değerli diyor. Geliyor carry trade yapıyor. Yani T L borçlanıp dolar alıyor.
Sonra faizini topluyor, dolarını da katlayıp çıkıyor. Bizimkiler de yabancı yatırımcı geldi diye sevinçten havalara uçuyor. Oysa bu gerçek yatırım değil. Fabrika kurmuyorlar, üretim yapmıyorlar. Kağıt üzerinde para çevirip gidiyorlar. Bu tarz hareketler genellikle fırtına öncesi sessizliktir. Bu yüzden dikkatli olun. Heyecana kapılıp balon fiyatlardan alım yapmayın. Dolar tarafında da benzer bir tablo var. Bu baskı bir noktada patlar. O zaman dolar bir anda kırk beşe sonra kırk sekize sıçradığında kimse şaşırmasın. Aynı durum euro için de geçerli. Şu an kırk sekiz T L civarında ama o da baskı altında tutuluyor. Niye bu kadar kötümser konuşuyorsun diyenlere cevap vereyim. Kötümser değilim. Sadece olanı söylüyorum. Enflasyon raporunu açıkladı ama raporun içinde bir değil bir yığın çelişki var. Bir yandan iki bin yirmi beş hedefimiz yüzde yirmi dört diyorsun. Diğer yandan bu yıl yüzde otuz ikinin altına inemeyiz diyorsun. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu kardeşim. Madem yüzde otuz ikinin altına inmeyeceğini biliyorsun, niye hedef hala yüzde yirmi dört? Cevap basit. Vatandaşa umut, yatırımcıya güven satıyorlar. Yani bir yandan yabancı sermayeye mesaj veriliyor, öbür yandan asgari ücretliye fazla bir şey bekleme deniyor. İşte Türkiye ekonomisinin özeti bu. Bu arada Citibank'ta devreye girdi. Yıl sonunda enflasyon yüzde otuz iki civarında kalır dedi. Tesadüfe bak ki aynı rakam, vatandaşa hiçbir faydası yok ama bankalar, fonlar, yabancı yatırımcılar ellerini ovuşturuyor. Yüksek faizle T L topluyorlar, sonra dolara dönüp karı cebe indiriyorlar. Bizim paramızın alım gücü düşüyor, cebimizdeki para pul oluyor.